Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan birlikteyiz. Fen bilimlerinde hangi konuyla? Maddeyi tanıyalımla. Bakalım maddeyi tanıyalım da üçüncü sınıfta neler yapmışız? dörtte neler yapacağız? Öncelikle hemen programımızı inceliyoruz. Tabii ki biz neredeyiz? Artık hoppa maddeyi tanıyalım. yirmi sekiz Temmuz Pazartesi bugün sizlerle maddeyi tanıyalım konusunu üçüncü sınıfta neler yapmışız? Bakalım burada var. Dördüncü sınıfta neler yapacağız, neler öğreneceğiz konularını evet güzelce bu videomuzda öğreneceğiz. Peki aşağıda yazanları artık biliyoruz zaten. Nedir ödevlerimiz? üçten dörde videoyu izlemeden, sıfırdan dörde ise videoyu izledikten sonra bizim sorumluluğumuz olan ödevler arkadaşlar. Sizler de bu Ee, programı ne yapıyorsunuz? Hemen aşağıdaki linkten bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Bizleri planlı programlı şekilde takip edebiliyorsunuz dedikten sonra hemen kamp programımızdaki üçten dörde hazırlık setimizi şöyle önümüze bir alalım. üçten dörde hazırlık setinin içerisinde bulunan üçten dörde hazırlık kitabı ve sıfırdan dörde kitabımızdan ödevlerimizi yapacağız. Nasıl? üçüncü sınıfta neler öğrendik biz? Madde niteleyen özelliklerden sertlik, yumuşaklık, esneklik, kırılganlık, renk, koku, tat ve maddenin özelliklerini öğrendik. Şimdi bunu neler hatırlıyoruzu görmek için ne yapıyoruz? Tabii ki üçten dörde hazırlık kitabımızdan fen test sekiz ile on birinci test arası, hemen bakıyoruz, burası sekizden on bire kadar güzelce çözüyoruz. Eksik olduğumuz ya da yanlış yaptığımız, ya bunun cevabı nasıl böyle olur dediğimiz soruları ne yapıyoruz? Hemen buradaki e, Q R kodla taratıyoruz ve uzman öğretmenler tarafından çözümlerini inceliyoruz dedikten sonra üçüncü sınıfı artık geride bırakıyoruz. Nereye geçtik? Tabii ki büyüdük. dördüncü sınıfa geçtik. dördüncü sınıfta ne yapacağız arkadaşlar? Maddenin özelliklerini katı, sıvı, gazı ve maddeyi niteleyen özellikleri. Bu sefer suda yüzer mi, batar mı, yoksa o suyu emer mi? E, hangi madde hangi özelliği taşır, bunları öğreneceğiz. Maddenin ölçülebilir özelliği olan kütleyi ve hacimi öğreneceğiz. Maddenin ısı etkisiyle E, erime, donma gibi değişimlerini öğreneceğiz ve saf maddeyle karışımları öğreneceğiz. Çok güzel bir video, çok eğlenceli bir video. Peki neler öğrendiğimizi nasıl test edeceğiz? Tabii ki sıfırdan dörde kitabımız burada devreye giriyor. yüz seksen ikiden yüz doksan üçe kadar arkadaşlar. yüz doksan üçü bulduk. yüz seksen ikiden yüz doksan üçe kadar hızlıca buradaki sorularımızı çözüyoruz. Bakın buradaki minik konu anlatımları bize ne oluyor? Püf bilgi oluyor arkadaşlar. Bilgeçlerimizi unutmuyoruz, dikkat ediyoruz ve videomuza hızlı bir giriş yapıyoruz.
Tonguç'ta var kamp. Bak Tonguç'ta var kamp. Üşenme hadi çalış hazırlık yap.
Maddeyi niteleyen özellikler arkadaşlar, bizler beş duyumuzu kullanarak, beş duyumuzu kullanarak belirleyebiliyorduk değil mi? Neydi bunlar? Örneğin gözümüzü kullanarak birbirinden ayırt edebildiğimiz maddeler. Diğer bütün duyu organlarımızı kapattığımızda sadece gözümüzle bakarak biz televizyonu, limonu, halıyı, laleyi ya da gülü, aynı zamanda kalemi ve elmayı ne yapabiliyoruz? Ayırt edebiliyoruz. Peki gözümüzü kapattığımızda sadece burnumuzu kullanarak kokladığımızda televizyonu koklayabilir miyiz? Koklayamayız değil mi? Ama limonun belli bir kokusu vardır. Biz limonu kokusundan ayırt edebiliriz. Evet, halıyı da kokladığımızda bir şey ifade etmez bizim için ama bir çiçeği kokladığımızda bunun çiçek olduğunu, gül olduğunu ya da lale olduğunu, kokusu olan bir şey olduğunu anlayabiliriz. Kalemi ayırt edemeyiz ama bir elmayı ayırt edebiliriz arkadaşlar. Peki dilimizi kullanarak, gözümüz, bütün duyu organlarımız kapalı ve sadece dilimizi kullanarak ayırt edebildiklerimiz. Evet arkadaşlar, televizyonun tadına bakamayız ama limonun tadına bakabiliriz. Halının tadına bakamayız. Çiçeği yiyemeyiz, çiçeği ısıramayız, kalemi de ısıramayız. Kalemi ısırsak tahta tadı gelebilir ya da kalemden kaleme değişebilir ama elmanın tadına bakabiliriz. Beş duyu organımızı kullanarak bu maddeleri birbirinden ayırt edebiliriz. Peki duyu organlarımızla ayırt etmek dışında maddeleri başka nasıl ayırt edebiliriz arkadaşlar? Biz bu maddeleri gruplandırırken suda yüzen ya da suda batan maddeler olarak sınıflandırabiliriz. Veyahut suyu emen maddeler veya suyu emmeyen maddeler olarak sınıflandırabiliriz. Veyahut mıknatısla çekilen ya da çekilemeyen olarak nitelendirebiliriz. Biz kuvvetin etkileri konusunda ne öğrenmiştik? Mıknatısla çekilen maddelerde demir, nikel, kobalt vardı. Bunlar varsa mıknatısla çekilebiliyordu. Eğer yoksa mıknatısla çekilemiyordu diyebiliriz arkadaşlar. Hemen suda yüzen ve suda batan maddelere örnek gösterelim. Bunların hepsini sizler evinizde bir su bardağına su koyarak deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Üzerine bir tahta parçası bıraktığınızda, bir plastik şişe bıraktığınızda, içi boş bir plastik şişe bıraktığınızda, strafor köpük, odun talaşı, top, plastik top veya bir balon bıraktığınızda bunların dibe doğru çökmediğini, suyun üzerinde yüzdüğünü görebilirsiniz. Peki talaş, yani böyle odunu attığınız zaman, böyle sert e, bir talaşı attığınız zaman, toprağı, demiri attığınız zaman arkadaşlar, ya da bir bıçağı attığınız zaman ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bunların yavaş yavaş suyun altına doğru çöktüğünü, yani suda battığını gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki suyu emen ve emmeyen maddeleri de aynı şekilde bizler ne yapabiliriz? Gözlemleyebiliriz. Bir süngeri suyun içine batırdığımız zaman, çıkardığımızda ne olur arkadaşlar? Su artık O süngere geçer ya da havlu peçete veyahut da bir havlu değil mi arkadaşlar? Ya da kumaş, tişört, bunların hepsini yere dökülmüş bir suyun üzerine bastırdığınız zaman çektiğinizde ne olur? Orada su olmaz. Artık oradaki su elinizdeki havlu kağıt, peçete, e, tişört, kumaş parçası bunlara geçmiş olur. Yani bu maddeler ne olur? Suyu emerler. Ama baktığınız zaman suyun üzerine gözlüğü koyduğunuzda su gözlüğe geçmez. Yani suyu emmez veya bir tabağa veya arkadaşlar ne diyebilirim bir şemsiye koyduğunuz zaman ne olur arkadaşlar? Bunlar e, suyu emmez, suyu aynı şekilde bırakır. Hatta dağıtabilir bile diyebiliriz. Peki mıknatısla çekilen ya da çekilemeyen maddelere baktığımız zaman hemen ne demiştik? Mıknatısın çektiği maddelerin içerisinde demir, nikel, kobalt olması lazımdı. Hemen bakıyoruz görsellere. Mıknatısın etki ettiği maddelere baktığımız zaman anahtarı mıknatıs çeker değil mi? Demir vardır içinde. İğneyi çeker. Ben buraya birkaç tane örnek vereceğim. Demir teli çeker değil mi? Veyahut da demir tozunu çeker. Ama bir silgiyi, bir kovayı veyahut da bir tahtayı ne yapar arkadaşlar? Çekmez değil mi? Plastiği, tahtayı mıknatıs çekmez. Bunları da bu şekilde ayırt edebiliriz. Maddenin ölçülebilir özelliklerine baktığımız zaman her maddenin belirli bir miktarı vardır. Biz bu madde miktarına ne diyoruz arkadaşlar? Kütle diyoruz arkadaşlar. Katı maddelerin kütlesini bizler neyle ölçüyoruz? Tabii ki eşit kollu terazi ya da eşit kollu terazi diyelim veya tartıyla ölçebiliyoruz. Bizim kütlemizin birimini biz kilogram, yani parantez içinde kısaltmasını K G olarak görebiliriz. bir kilogramın bin grama eşit olduğunu da öğrenmiştik. Şimdi hemen bakalım. Kilogram ile ölçülen maddeler, kilogramla ölçülerek aldığımız maddeler. Örneğin arkadaşlar pazara gittiğimizi düşünelim annemizin yanında. Pazarda ailemizle ne diyoruz? Bir kilo elma alabilir miyim? beş kilo karpuz alabilir miyim? Değil mi? Meyve ve sebzeleri bizler neyle ölçüyoruz arkadaşlar? Kilogramla ölçerek alıyoruz. Peki gramla neyi ölçüyoruz? Evet arkadaşlar, ülke ekonomisinden de aklımıza geleceği üzere altını biz neyle alırız? Gramla alırız. Ya da böyle çok ufak baharatları yine neyle alırız? Gramla satın almış oluruz. Evet, sıvıların kütlesini nasıl ölçüyoruz arkadaşlar? Hemen farklı bir renk kalem aldım elime. Sıvı halde olan maddelerin kütlesini bulmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle kabın boş halinin kütlesini alıyoruz. Biz buna arkadaşlar dara diyoruz. Dara dediğimiz şey boş kabın kütlesi. Peki sıvının kütlesi dediğimiz şey arkadaşlar, sadece sıvının kütlesine biz net kütle diyoruz arkadaşlar. Sadece sıvıyı bulduğumuz kütle, kab ve sıvının toplam kütlesine de brüt kütle diyoruz. Yani toplam kütle. Şimdi aklımız karışabilir arkadaşlar. Bunu şöyle düşünün. Bomboşsa biz buna dara diyoruz. Biz nasıl bulacağız bu işlemi? Nasıl yapacağız? Sadece sıvının net kütleyi bulmak için ne yapıyoruz? Arkadaşlar Kap ve sıvının toplam kütlesi, yani brüt kütleden, bakın burada görünüyor sekiz yüz gram demiş. sekiz yüz gramdan iki yüz gram olan yani boş kabın kütlesini çıkarıyoruz arkadaşlar. E buradan ne çıkar? sekiz yüzden iki yüz çıkarırsak altı yüz gram olarak bizler neyi buluruz arkadaşlar? Net kütleyi bulmuş oluruz. Yani şunu diyebiliriz. Brüt yani nedir? Toplam kütle. Kap ve sıvının kütlesi eksi dara yani boş kabın kütlesi bize neyi verir? Net kütleyi verir diyoruz arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey var mı burada? İkisinin toplamı yani sıvı ve kabın toplamından sadece boş kabı çıkararak net kütleyi bulabiliriz. Maddenin ölçülebilir özelliklerinden hacime geçiyoruz. Her cismin boşlukta kapladığı bir yer vardır arkadaşlar. Maddenin boşluk, boşlukta kapladığı yere hemen farklı bir rengimi aldım. Biz ne diyoruz? Hacim diyoruz. İçinde bir miktar hava bulunan balonu biraz daha şişirirsek kapladığı yer artar değil mi? Şu kadardan şu kadar oluyor. Yani neyi artar? Hacmi artar diyoruz. Maddelerin hacimlerini ölçmek için dereceli silindir ve beher kullanıyoruz arkadaşlar. Sıvıların hacim birimlerini zaten biz ne demiştik arkadaşlar sıvı ölçmede? Sıvı ölçme birimimiz bizim litreydi. Ama bizler sıvıların hacmini ölçerken litre veya mililitre kullanıyoruz. Bunları da kısaca L sesi yani L veya M L olarak kısaltabiliyoruz. Şurayı asla unutmuyoruz. bir litrenin bin mililitre olduğunu unutmuyoruz. Hemen şimdi biz ne yapıyoruz? Bir sıvı hacmi ölçerek konumuzu pekiştiriyoruz. Başlangıçta üç yüz elli mililitre su bulunan dereceli silindirin içerisine bir taş atılıyor. Taş atıldıktan sonra dereceli silindirin içerisindeki su altı yüz yirmi mililitreye yükseliyor. Haydi taşın hacmini bulalım demiş. Bakalım, evet burada bulacağız. Şimdi bir tane dereceli silindir çiziyorum ben. Burada su, maviyle çizelim. Su var değil mi arkadaşlar? Ne kadarmış bu su ilk başta, başlangıçta? üç yüz elli mililitreymiş. Ama diyor ki bunun içerisine diyor bir taş attım. Hemen taşımızı şöyle çizelim. Diyor ki ben bu taşı attıktan sonra suyun diyor derecesi yani sınırı altı yüz yirmi mililitreye ulaşmış. Peki ben neyi bulacağım? Taşın hacmini. Nasıl bulacağım arkadaşlar? Çok kolay. Taş atıldığı halden atılmamış halini çıkararak ne yapacağım? altı yüz yirmi mililitreden üç yüz elli mililitreyi çıkararak neyi bulacağım arkadaşlar? Buradaki taşın hacmini bulacağım. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır, ikiden beş çıkmaz. Gittim komşuya. Burası beş, burası on iki, on ikiden beş çıkardım yedi, beşten üç çıktı iki. iki yüz yetmiş olarak neyi bulduk arkadaşlar? Taşın hacmini bulmuş olduk. Maddenin hallerine geldiğimiz zaman katı, sıvı, gazı bizler üçüncü sınıfta zaten öğrenmiştik. Katılar neydi? Akışkan olmayan ve belirli bir şekli olan maddeleri biz katılar diyorduk.
Sıvı maddeleri ise biz ne diyorduk? Akışkandır, belli bir şekli yoktur, bulundukları kabın şeklini alırdı. Yuvarlak bir kaba koyarsak yuvarlak olur, kare bir kaba koyarsak kare olur, hangi kaba koyarsak o şekli alırdı. Gaz haldeki maddeler de sıvılarda olduğu gibi hiçbir belli şekli yok arkadaşlar. Bulundukları ortama yayılırlar. Bakın sıvılar bulundukları kabın şeklini alıyorlar. Gazlar bulundukları ortama yayılıyorlardı. Bunların özelliklerini zaten üçüncü sınıfta öğrenmiştik. Maddenin ısı etkisiyle değişimine geldiğimiz zaman ısı alan maddenin, yani ısı alan madde ısındığı için sıcaklığı artarken ısı veren maddenin sıcaklığı azalır. Bunu şöyle düşünün. Ben dışarıdan geldim, elim çok soğuk. Annem de evde elleri sıcacık. Ben onun elini tuttuğum zaman ne olur? Benim elim soğuktu değil mi? Annemin elindeki ısı benim elime geçer ve ısım ne olur? Benim elimdeki ısı artar. Ama annemin de eli yavaş yavaş soğumaya başlar. Yani ısı verdiği için buradaki sıcaklık ne olur? Azalır. Çok basit. Isı alıyorsam sıcaklığım artar. Isıyı veriyorsam sıcaklığım azalır. Maddelerin sıcaklığını ölçen alete biz ne diyoruz arkadaşlar? Hop elimden kaydı. Derece diyoruz değil mi? Sembolü de santigrat derece olarak şöyle gösteriyoruz. Peki derece dedik, neden C ile gösteriyoruz? Arkadaşlar yine bu da İngilizce terim olduğu için. Elimizde sıcak çorba kasesi tuttuktan sonra elimizin ısındığını hissederiz değil mi? Çünkü kaseden elimize doğru ne olur arkadaşlar? Isı akışı olur. Hemen yazalım. Elimize doğru, çünkü kase daha sıcak, bizim elimiz daha soğuk. Isı akışı olur. Isı akışı sıcaktan soğuk olan maddeye doğru gerçekleşir. Yani Tonguç'un elleri ısınıyor ya, burada sıcak olan maddeden Tonguç'un eline doğru bir ısı akışı meydana gelir. Peki hal değişimine baktığımızda bir maddenin ısı alarak veya ısı vererek bir halden başka bir hale geçmesine, yani katıdan sıvıya, sıvıdan katıya, sıvıdan gaza geçmesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Hal değişimi diyoruz. Peki bunların birer adı var mı? Tabii ki var. Hepiniz bunları günlük hayatınızda zaten kullanıyorsunuz. Katı maddeden sıvı maddeye ve gaz maddeye geçerken belli isimler kullanıyoruz. Katıdan sıvıya geçerken buz su olurken ne diyoruz? Ne oldu bu artık? Buz değil, bu artık su oldu. Ne oldu? Eridi diyoruz değil mi? Katıdan sıvıya geçerken erime hali meydana gelir. Ama sıvıdan katıya geçerken biz suyu dondurucuya attığımız zaman ne olur? Buz olur. Yani orada bir ne değişimi olur? Hal değişimi. Ne dedi? Ne deriz biz ona?
Suyum artık dondu ve buz oldu. Yani sıvıdan katıya geçerken biz bu hal değişimine donma diyoruz. Sıvıdan gaza geçerken de şöyle düşünelim. Ocakta ben bir su kaynatıyorum. Böyle yukarıdan fokur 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 beyaz beyaz buharlar çıkıyor değil mi? Sıvıdan gaza geçerken oluşan hal değişimine buharlaşma diyoruz arkadaşlar. Tekrar edelim. Katıdan sıvıya geçerken erime, sıvıdan katıya geçerken donma, sıvıdan gaza geçerken ise buharlaşma diyoruz. Saf madde ve karışıma geldiğimiz zaman tek tür maddeden oluşan varlıklara bizler ne diyoruz arkadaşlar? Saf madde diyoruz arkadaşlar. Nedir mesela bunlar? Su, değil mi? Altın, gümüş. Biz bunlara ne diyoruz? Saf madde. Ama iki veya daha fazla saf maddenin kendi özelliklerini kaybetmeden bir araya gelmesiyle oluşan e, varlığa biz karışım diyoruz. Örneğin salata, çorba, limonata. Bunlar içerisinde bulundurduğu maddelerin özelliklerini kaybetmesine müsaade etmiyor zaten. Salatanın içine ne koyuyoruz? Salatalık, domates, soğan, marul değil mi? Bunları biz karıştırıyoruz ve bir karışım elde ediyoruz. Ama domates hala domates, salatalık hala salatalık veya çorba da aynı şekilde, limonata da aynı şekilde. Özelliklerini kaybetmeden bir araya gelmesiyle ne oluşturuyoruz? Karışım oluşturuyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım ödüllü sorumuza geldik. Eğer hala videomuzu beğenmediysek beğen butonuna basmayı unutmuyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bak Tonguç'ta var kamp. Üşenme hadi çalış hazırlık yap. Şimdiden bu sorulara cevap. Sınavda yapma boşa hesap. Bak Tonguç'ta var.